bin dokuz yüz yılında Elias Stadiatos adlı bir Yunan süngerci, Yunanistan'da Antikitera adlı küçük bir adanın yakınlarında eski çağlardan kalma bir batık keşfetti. Bu yaklaşık milattan önce seksen yedi yılında batmış bir yük gemisiydi. Denizin dibinde batığın çevresine saçılmış heykeller süngerciyi çok etkilemişti. Geminin taşıdığı yükler arasında mücevherler, çömlekler, mobilyalar, bronz eşyalar ve amforalar dolusu şarap vardı. Bugün Antikitera düzeneği olarak adlandırılan bu aygıtın ne işe yaradığı hala tam olarak bilinmemektedir. Kesin olarak bilinen, onun milattan önce birinci yüzyıl teknolojisinin ipuçlarını veren eşsiz bir bulgu olduğu. Antikitera düzeneği, bilinen en eski çarklı düzenektir. Keşfedildiği günden bu yana bilim ve teknoloji tarihçileri için gizemini koruyor. Düzenekle ilgili en çok kabul edilen görüş, kimi gök cisimlerinin gökyüzündeki konumlarını modellemeye yarayan bir tür analog bilgisayar oldu. Düzeneğin en çarpıcı yönü, birbirine bağlı çarklardan oluşan bu sistemin bu kadar eski bir zamanda geliştirilmiş olması. Çünkü daha önceleri bu sistemin ilk kez on altıncı yüzyılda geliştirildiği sanılıyordu.